Merhaba Akrep Burcu'nun kadınları ve erkekleri, Haziran'ın ilk haftasına giriş yaptık. Haziran'ın ilk haftasında Akrep Burcu kadınlarına ve Akrep Burcu erkeklerine bakalım kartlarım ne mesaj verecek ve ben bu mesajları size nasıl ileteceğim. İlk önce her burca olduğu gibi kadınlar ile yorumlarıma başlamak istiyorum. Daha sonra erkekler ile devam edip videomu sonlandırmayı planlıyorum. Akrep Burcu kadınları ile ilk önce başlayacağım. Akrep Burcu kadınları Haziran ilk haftası itibariyle Ener- potansiyel enerjimiz nasıl olacak? Kariyer yaşantımız, aşk yaşantımız, çevremizdeki insanlar, neler nelerden bahsediyor kartlar Akrep Burcu kadınları için. Şimdi şöyle bir şey oldu Akrep Burcu kadınları. Sizin geçmişinizden gelen sıkıntılar ya da çocukluk yaşantınızdan gelen sıkıntıların vermiş olduğu bir takım durumların artık rafa kaldırıldığı ve artık geçmişte yaşamayan bir Akrep Burcu kadınından bahsedebilirim bu hafta. Evet, biz artık geçmişimizde yaşamayacağız. Biz şu zamana, şu anki ana, bu zamanki yaşantıya ayak uyduruyoruz ve ben artık geçmişimde yaşadığım olayları gündemime taşımak istemiyorum diyen bir Akrep Burcu kadınıyla karşı karşıyayım. Akrep Burcu kadınları, hatta siz ee, geçmiş zamandaki bir takım projeye projelendirdiğiniz, üzerinde çalıştığınız, emek sarf ettiğiniz, efor harcadığınız ve olmasını isteyip de vazgeçtiğiniz ya da bir para yatırım, bir yerlere para yatırdınız ama o para farklı şekilde değerlendirildi. Bir takım kayıplar oldu ve siz o para, o işle ilgili soğudunuz, bittiniz, o, o işi rafa kaldırdınız. Ama şöyle söyleyeyim, iyi ki rafa kaldırmışsınız. İyi ki o işin üzerine pek fazla gitmemişsiniz. O işle ilgili iyi ki ya da o aşkla ilgili ya da o düşünceyle ilgili iyi ki bu hafta onu rafa kaldırıyorsunuz ya da rafa kaldırmakla kalmayıp eğer ki hala zamanınızı geçmiş yaşantınızdaki o e, potansiyel için harcıyor iseniz bu harcama hususundaki durumların artık o kalp kırıklıklarının daha doğrusu rafa kaldırıldığı e, ve e, sizin e, tekrar hayata tutunabilmeniz için bu zamanki enerjide, enerjide süreklilik kazanmanız için bir takım faaliyetler içerisinde olacakmışsınız ve bu faaliyetler özellikle para akışınızı biraz etkileyecek. Hayatınızı değiştirmek için bir takım harcamalar yapabilirsiniz. Bu hafta fazla bütçenizle oynayabilirsiniz. Kendinizi şımartmak demeyelim ama hayatınızda bulunması gereken materyalleri ve eksik olan projenizde, hayatınızda, gündeminize aldığınız ama yelpazenizin de tamamlanması için o, o, o materyallerini de e, alışveriş ile e, gündeminize alabileceğiniz bir Haziran'ın ilk haftasından bahsediyor Akrep Burcu kadınları için kartlar. Siz e, zaten artık neyin ne olduğunu bildiğiniz için ve e, gerek bu yasaklardan gerekse pandeminin ol-, vermiş olduğu kısıtlamalardan kaynaklanan bir takım e, objelere ya da bir takım kullanmak istediğiniz e, materyallere gündeminize alamamışsınız ve bu yüzden bir türlü projenize başlayamamışsınız. Bir türlü hayatın akışına ayak uyduramamışsınız. Ama bu hafta onların e, başlaması için, onların sürekliliğinin devam ettirmek için, ayakta durabilmek için, ilişkinizin de aynı şekilde ilişkinizi de renklendirmek için o renkleri de tabii ki alışveriş yoluyla ve e, bir hizmeti satın alarak kendi hayatınızdaki de e, sürekliliği sağlamak için e, atılımlar ve e, girişimlerde bulunamamış Akrep Burcu kadınları ve bunun sıkıntısıyla gelen e, bir e, depresif bunalımdan çıkmak bu hafta itibariyle söz konusu. Bu hafta o depresif bunalımdan, bu hafta o e, yapamadığınız, alamadığınız, eksik olan neyse hayatınıza girmesini gerektiren ve sizin bir türlü alamadığınız olay neyse, tabii ki bu e, bütçeniz doğrultusunda ve kullanmak istediğiniz o neyse o işle ilgili e, durum, bu hafta onun peşine düşüyorsunuz. Bu hafta en uygun nereden alırım? En e, kullanışlı hangisidir? E, nerede daha iyisini bulabilirim? E, ya da bu bunu mu, e, kırmızıyı mı alsam, siyahı mı alsam? Renk paletlerinin böyle bir uğraşmak, kendi alanınızın yani enerjinizin sürekliliği için bir uğraş içerisindesiniz ve bu uğraşlarla birlikte kendinizi aslında şifalandıracaksınız. Kendi ruhunuzu arındıracaksınız. Bu hafta kendi hayatınızdaki boşlukları doldurmak için o eksiklerin alma eylemiyle birlikte e, sabrınızın da taşıp coştuğu bu Haziran'ın ilk haftasında sizi bol alışverişli ve eksik olan e, ne ise onu hayatınıza çekiyorsunuz, alıyorsunuz Sayın Akrep Burcu kadınları. E, sizin hayatınızda e, bir takım insanlar, aa, sizin bu işte bu bir takım insanlar zaten geçmiş yaşantınızdaki insanlar, o kalp kırıklıkları insanlar. Bu kalp kırıklıkları yaşadığınız o insanlar Sanki sizin hayatınızda bir adım öteye geçmenize engel olmuş. Siz aslında bunun da farkındalıklarını yaşıyorsunuz ve bu hafta o insanların da hayatınızda olmamasından hoşnut kılınacaksınız. İyi ki hayatımda yoklar. Aman aman onun eksi enerjisini, onun kötü ruh halini, onun kötü psikolojisini üzerime bu hafta almadığım için çok mutluyum diyerek belki de böyle e, şükredeceğiniz bir zaman diliminden bahseder Akrep Burcu kadınları için kartlar. Akrep Burcu kadınları bu hafta size alışverişte görüyorum. Bu hafta e, projenizde eksik olan durumlar, belki de e, bir tablet, belki de bir bilgisayar, belki de bir m, teknolojik bir alet veya e, tuhafiyesel bir e, e, tuhafiyede satılan ürünlerin eksikliğiyle başlayamamanız, projenizi renklendirememeniz, belki bir el becerisindesiniz. Ee, evet ben çok ufak minimal düşünüyorum şu an. Ee, belki de bir bebek yapıyorsunuzdur. O bebeğin ipçiği bitmiştir ve onu satmayı düşünüyorsunuzdur. Bu da projeleriniz arasındadır. Belki de bir ayakkabı süslüyorsunuzdur ve o süsleri bir türlü alamamışsınızdır ve projeniz bir türlü gündeme gelmiyordur. Hemen incikçiye boncukçuya koşma eğilimleri, onları gündeme geçirip satışa sunmak eğilimleri. Bu, bu tür böyle hayatınızı idame ettirmek ve sürekliliğini sağlamak için bir mücadele halinde gördüm Akrep Burcu kadınlarını. Akrep Burcu kadınlarının gelelim memur kesimine. Tabii ki memur olan kadınların da hayatını ve sürekliliğini idame ettirebilmesi için kendi sağlık problemleriyle ilgili olan aşamalarda Akrep Burcu kadınlarını görebiliriz Haziran'ın ilk haftası itibariyle. Ee, Akrep Burcu kadınlarının sabah kalk, öğlen, sabahtan akşama kadar çalışan Akrep Burcu kadınları da e, boşluk vaktinde ya da e, izinli günlerinde e, sağlıklarıyla ilgili olan sorun ve problemleriyle bu hafta e, ilgilenmeniz gerekiyormuş Sayın Akrep Burcu kadınları. Sizin de hayatınızda olumsuz giden, hayatınızın sürekliliğinizi engelleyen, sizi hayata e, empoze, siz enerjinizi yükseltseniz bile sağlık problemlerinden kaynaklanan sıkıntılardan ötürü yerinizden ve mevkiinizden olmamak için tabii ki böyle bir e, atılım ve e, durumlarda bulunacakmışsınız der kartlar Akrep Burcu kadınları için. Akrep Burcu kadınlarına bu haftaki ileti ve mesaj bu şekildeydi.
E, sağlık problemleri olan Akrep Burcu kadınları bu hafta sağlıklarıyla ilgili tedavi amaçlı yerlere başvurmanız gerekliymiş Sayın Akrep Burcu kadınları. Şimdi e, Haziran'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız ben de çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi e, Akrep Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Akrep Burcu erkekleri Haziran'ın ilk haftası itibariyle bakalım Akrep Burcu erkeklerinin Haziran'ın ilk haftası nasıl geçecek? Nasıl bir enerji içerisinde görüyoruz Akrep Burcu erkeklerini? Sayın Akrep Burcu erkekleri, of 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 of, size ne oldu ya? Ya şarjım da çok az, bitebilir her an. Eğer biterse kusura bakmayın, videom yarıda bölünürse çok özür dilerim. Akrep Burcu erkekleri, siz bu hafta bir tartışma, bir kaos, bir e, rakiplerle mücadele, kendinizi ispatlamak, karşı taraftan e, karşı tarafın da kendini ispatlama eğilimleri ve karşı tarafı kendisini ifade ederken yanlış cümlelerle yanlış cümleler kurulması, e, sözlü ve e, kuvvet gerektiren biraz kaos ortamı yaratan olaylarla karşılaşabilir misiniz bu hafta Sayın Akrep Burcu erkekleri? Siz kendinizi göstermek istedikçe, siz kendinizi ifade etmek istedikçe karşı taraf sizi sürekli sanki böyle yanlış anlayacak, sizin yükselmenizi istemeyecek veya e, sizin e, mücadelenizle ilgili olan kısımda onlar da sizinle birlikte gelmek isteyecekler ama e, kapasite yetersizliğinden dolayı yalnızca e, ve kendinizi düşündüğünüzden dolayı bir takım arkadaşlık ve dostluklarınızı bitirebilir, bir takım e, sıkıntılara düşebilir, bir takım e, kişileri ekarte edip kendiniz ön plana geçmek hususunda e, tabii ki para lazım ve para lazım olduğu için e, projelerinizi sunmak adına e, kendinizi gösterebilecek alanlar yaratıp o alanlardaki de rakiplerinizi ezmek, geçmek eğilimlerinizin, egonuzun üst düzeyde seyredeceği bir haftadan bahsediyor kartlar Akrep Burcu erkekleri için. Akrep Burcu erkekleri, hangi işi seçerseniz seçin, seçtiğiniz iş, işte başarıyı sağlamak sizin elinizde. Projeleriniz, yaptığı, yaptığınız iş bitirimleriniz, referanslarınız hepsi sizin kaydınızda ve sicilinizde mevcut. Hangi, hangi olayı seçerseniz seçin, seçtiğiniz olayda ve seçtiğiniz kişilerde ve seçtiğiniz aşkta tamamen özgürsünüz bu hafta. Siz özgür bir ruhla hareket edeceksiniz ama bu özgür ruhunuz maalesef ki tartışma ortamlarına neden, neden ve sebebiyet verecekmiş. Herkes şu an bir e, ekmek mücadelesinde, herkes para kazanma mücadelesinde ve herkesin sinir katsayısı tavan yapmış durumda ve bu tavan yapmışlıklardan dolayı pişman olacağınız olaylar gündemde olabilirmiş Sayın Akrep Burcu erkekleri. E, kıskacımı birilerine birilerine sokar iki, sokmaya çalışırken e, akrep akreplerin böyle kıskaçları var ya, öyle e, birilerini yenmeye çalışırken ya da birileriyle e, diyalog halindeyken e, belki de bir e, tartışma ortamında kendinizi bulabilirsiniz. Çıkmaza düşe, çık, yani kendinizi çıkmaza düşürecek durumlardan bu hafta lütfen lütfen kaçının. Akrep Burcu erkekleri. Rakipleriniz azapta. Rakipleriniz e, kendini gösteriyor. Sizinle birlikte aynı sektörde ve aynı düzeyde olan insanların da aynı şekilde aynı ortamlarda bulunabileceğiniz e, alanlar bu hafta sizin e, yaşam kalitenizi ve yaşam standardınızı idame ettirmek için aynı yerde bulunacağınız ortamlar olacak. Ve bu ortamlarda inanılmaz derecede sözlü ve güç göstereceğiniz yerler söz konusuymuş. Burada rakiplerinizi ekarte etmek için pişman olacağınız ve ruhsal çöküntüye düşeceğiniz ya da sizi geri plana atacak kötü davranışları lütfen lütfen bulundurmayın. Yani kartlar öyle bir açtı ki bakın bu sözlü, yani bu tartışmalı ortamların sonucunda yenik olarak düşebilirsiniz. Çünkü çok kendinizden emin, kuvvetçe, maddiyatça ve bilinççe kendinizi e, yüksek gördüğünüz için ve karşı taraf sizin kadar belki güçlü değildir, belki kuvvetli değildir, belki e, bilinçsizdir ve bu bilinçsizliğinden kaynaklanan sıkıntıdan dolayı siz de bulunmuş olduğunuz sektörden olabilirmişsiniz. Bunun farkındalıklarıyla bu haftayı idame ettirmenizi özellikle istiyor Akrep Burcu erkeklerinden kartlarım derler kendileri. Sayın Akrep Burcu erkekleri, umarım açıklayıcı ve anlaşılır bir şekilde ifade etmişimdir kendimi ve kartlardan gelen mesajları. E, sorunsuz ve problemsiz yükselimde olan bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız ben de çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.